Bugün R D R iki oyununda çok az kişi tarafından bilinen ve oyunda neredeyse çok sevdiğimiz karakter olan, yani bazı kişiler için çok sevilen karakter olan Dutch'ın yamyam olabilir mi teorisini konuşacağız. Biliyorum belki de bu söylediğim şeylerden sonra ya bana hak vereceksiniz ya da tamamen Dutch'ı savunacaksınız. Ne yalan söyleyeyim, İstediğim şey de tam olarak bu. Yorumlarda bu teoriyi uzun uzun konuşmak. Haydi şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu teoriyi konuşmamız için ilk oyun olan Red Dead Redemption serisine baştan sona bakmamız gerekiyor. Dutch'ın kanun kaçağı olmasından çok yamyam olma iddiası gerçekten çok karanlık bir sır. Bunun doğru olup olmadığını bilmesem bile R D R ikide oyunun sonlarına doğru Dutch'ın artık yavaş yavaş aklı dengesini kaybettiğini biliyor ve bunu çok net görüyorduk. Dutch'ın akıl dengesini kaybetmesi onu yamyamlığa doğru götürmüş olabilirdi. Bu yüzden kafamda bu teori ile ilgili şeyleri düşünürken haklı tarafım daha ağır basıyor. Dutch her ne kadar bir çete lideri olsa da kampın içindeki bazı karakterler onu bir abi hatta baba gibi görse de kendisi bir çete lideriydi ve kötü bir karakterdi. Oyunun sonlarına doğru özellikle Hosea'nın ölümünden sonra aklı dengesi iyice bozulmaya başlamıştı. Ne doğru karar veriyordu ne de çete içindeki liderliğinin ağırlığını hissettiriyordu. Bundan dolayı da onun yenilmeme egosu onu bir şekilde kötüye itti. Çünkü oğlu dediği kişi Arthur bile artık ona inanmıyordu. John ona inanmıyordu. İnanmamalarının bedelini Dutch onları ölüme terk etmesiyle ödetecekti. Fakat fırsat olmadı. Şunu söyleyebilir miyiz o zaman? Dutch zaman geçtikçe kötülüğe dönüşen bir adam mı oldu, yoksa anlamsız şiddetini mazur göstermek ve kendi davasına yönlendirmek için felsefesini kullanan her zaman bir kötü adam mıydı? O her zaman hayatta kalmayı planlıyordu.
What matters? What's always mattered?
Surviving.
The result, not the means, which I guess is sort of the same thing. We'll survive. We'll keep moving forward. Maybe we'll leave the West far behind.
And do what?
Give it time. Look at the birds. Look at the beasts. Copy what the best ones do.
Dutch'ı özellikle R D R birde oldukça acımasız bir katil olarak görüyoruz. Hiçbir inceliği olmayan, baştan sona bir kanun kaçağı ve hayatta kalmak için önüne geçen herkesi öldürüyor. Bir zamanlar idealist olsa da artık sadece hayalperest bir manyak.
We can't always fight nature, John. We can't fight change. Can't fight gravity. We can't fight nothing. My whole life, all I ever did was fight.
Then give up, Dutch.
But I can't give up, neither. I can't fight my own nature. That's a paradox, John. You see,
Then I have to shoot you.
when I'm gone, they'll just find another monster. They have to, because they have to justify their wages.
That's their business.
Our time has passed, John.
Dutch öldükten sonra artık onun özel alanına girebiliriz ve bunu ancak Jack ile yapabiliyoruz. Yani oyunu bitirmeniz gerekiyor. Dutch'ın çetesiyle birlikte saklandığı bu yere geldiğinizde Dutch'ın burada insanları yediğini destekleyen sözde kanıtlar var. Dutch'ın konakladığı yere giriş yaptığınızda kitaplıkta kitapların olduğunu, kitapların arasında nedense bir insan kafatasının olduğunu, bol miktarda hayvan kalıntısı olduğunu ve Dutch'ın ateşinin başında kitaplarını okurken oturduğu bir koltuğun olduğunu göreceksiniz. Hemen yandaki masanın üzerinde tabağın içinde yenmemiş bir et var. Dekoratif olarak kullanılan insan kafatasları var ve bunları süs olarak kullanıyor. Etrafta oldukça fazla kemik var ve bunların çoğu bilmediğimiz insanlara ait. Biraz daha dikkatli bakarsanız bu kemiklerin uyluk kemiklerinin olduğunu anlayabiliyorsunuz ve bu kemikler nedense Dutch'ın koltuğunun altında. Bu biraz kafa karıştırıcı. Kampın etrafındaki kemiklere bakarsak eğer hepsi birer hayvan kafatasının olduğunu görebilirsiniz. Burada şüphe duymamıza gerek yok. R D R bir oyunda tıpkı R D R ikide olduğu gibi bir seri katili bulduğumuz bir yan görev var. Bu görevde tıpkı Edward Lovely'yi bulduğumuz gibi bu adamı da etrafta bıraktığı kan izlerinden bulmamız gerekiyor. Onu bulduğumuzda da kamp ateşinde gerçekten insanları yiyen birinin olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü Dutch'ın kampında olduğu gibi bu kampta da uyluk kemiklerine denk geliyoruz. Uyluk kemikleri ve insan kafatasları. Bu da bize insan yiyen bu garip insanların arkasına bıraktıkları uyluk kemikleri yüzünden onlar hakkında karanlık bir sırrı ortaya çıkarıyor. Bu da Dutch yamyam mı sorusunu bizlere tekrardan sordurtuyor. Oyun bin dokuz yüz on bir senesinden sonra Dutch hakkında gerçekten bizlere daha büyük bilgi veriyor. Dutch'ın insan hayatına kesinlikle sıfır saygı duyduğu, masum olsa bile yoluna çıkan herkesi ya inadından ya da olay çıkarmak için öldüreceğini bizlere gösteriyor. Bir kaçışı var, planı var ve o planı kafasına koyarsa onu kesin yapacaktır. Eğer Dutch'ın kampına tekrardan dönersek daha ilginç şeylere denk geleceğimizi göreceksiniz. Bir yatak ve yanında bir küvet var. Bunların da Dutch'a ait olduğunu biliyoruz. Fakat küvet görünüşe göre ilginç görünüyor. İlk bakışta üzerindeki lekeler pastan kaynaklanıyor gibi görünüyor. Fakat bu pas lekelerinin aslında kan lekeleri olduğunu size söylesem ne düşünürdünüz? Dutch bu küvetin içine girip ne yapıyordu? İnsanların kanıyla duş mu alıyordu? İnsanları yemeden önce onların organları bu küvete boşaltılıyor olabilirdi. Bilmiyorum. Bunların hepsi benim düşüncelerim. Belki de gerçekten pas lekeleriydi. Dutch keyfine düşkün bir adam. Dutch sürekli bir kaçış içinde. Bu yüzden daha temiz bir küvet bulması imkansızdı. Belki de bunlar gerçekten pas lekeleriydi. Fakat sahip olduğumuz tek gerçek tabağın içindeki bu et ve uyluk kemikleri. Bu et gerçekten bir insan eti olabilir miydi? Aslında bir yandan da bu teorinin gerçek olamayacağını bu metni yazdıkça da inanmaya başlıyorum.
Yalan yok. Böyle bir teori var diye bunun gerçek olduğu anlamına gelemezdi. Bu kafa tasları ve kemikler başka yerden de gelmiş olabilir. Dutch iyi değildi ve yeterince insan öldürüyordu. Gittikçe parçalanan zihinsel durumuyla neden bu insanları kaynak olarak kullanmasın ki? Böyle bir şey olsaydı hiçbir insan iskeletine buna omurilik dahil denk gelmedik. Hepsini mi komple gömdüler de sadece uyluk kemikleri kaldı? Burada eksik bilgiler var gibi. R D R iki oyunda Dutch'ın zeki bir adam olduğunu, nasıl planlar yaptığını, çetenin ona tam güvenini görebiliyorduk ve kendisinin ya da çetenin çıkarları için söylediği yalanlar ve girdiği dolu roller vardı. Mecazi anlamda evet, Dutch insandan besleniyordu ama bunu idealleri için ya da geleceği için yapıyordu. Hosea öldükten sonra da yalnız kaldı. Verdiği kararları kimse desteklemediği için çok yalnız kaldı. Onu destekleyen tek kişi de artık Micah'ydı. Micah Dutch'ı bir şekilde etkilemeyi başardı ve Dutch Micah'dan tam da istediği şeyi aldı. Bu bir tür Venom'du. Yani zehirdi. Dutch'ın aslında yamyam olmak için bir nedeni olmadığını az çok anlamışsınızdır. İdeal yaşamdan uzaktı ama kaynaklardan asla uzak değildi ki Van der Linde çetesinden sonra da kendisine bir çete kurmuştu ve çete üyeleri onu aç bırakacağını zannetmiyorum. Fakat böyle bir şey olsaydı da inanmamazlık yapmazdım. <laughs> Bu ne yalan söyleyeyim eğlenceli olabilirdi ya da eğlenceli bir sır olabilirdi. Son söz olarak Dutch yamyamdır. Çok ağır bir itham. Fark ettiğiniz üzere bunu destekleyen kanıtlar çok zayıf, hatta yok diyebiliriz. Sadece uyluk kemiklerini gördük. Dutch'ın her iki oyun boyunca yaşadığı zihinsel düşüş açısından bu teori evet uygun olabilirdi. Fakat Rockstar her zamanki gibi biz oyuncuları düşündürmek ve kesin bunun altında bir gizem var dememiz için bu uyluk kemiklerini buraya koymuş olabilir. Çünkü söz konusu Rockstar olunca yerdeki bir taşın bile bazen ama bazen bir anlamı olabilir. Ama bazen. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi yazın lütfen. Gözümden bir şey kaçmışsa da onu da belirtebilirsiniz. Onun dışında kalıplaşmış olan şeylerimizi de söyleyelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız bunları yapmanızı isteyeceğim. Seviliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar.